Cebinizde ne kadar para var diye soruyoruz.
Neden?
1000 lira var, ne olacak?
1000 lira. Peki yetiyor mu bu 1000 lira bugün bir gün boyunca?
O yeter mi oğlum kızım, ne yetecek?
Aldığın şeye bağlı değil mi ama o 1000 lirayla ne almak istiyorsun?
Aldığınız para.
Bir tane takı tuku mücevher almak tabii ki imkansız ama marketten iyi kötü karnını doyuracak bir şeyler alırsın.
Peki böyle 1000 liraya çıktınız sabah, işte öğlen bir yemek yediniz, kahve içtiniz. Rahat rahat yeter mi o para çarşıda?
1000 lira mı? Bütçene göre gittin mi? Bütçene göre her yer var, yeter bence yeter.
Simit, su idare edersen
Bak şöyle bak.
Ay teyzem öldürdün sen de.
yeter.
Ben 1000 lirayla pazara çıkıyorum, istediklerimi alıyorum. Tamam, %100 hepsini alamıyorum ama bir hafta yetecek bir sürü şey alıyorum. Dengeli harcamaya bağlı.
1000 lirayla bir haftalık pazar yapabiliyorum.
Yani sadece dışarıda yeme olarak bakarsak nerede yediğine bağlı. Beylerbeyi'nde balık lokantasında tabii ki yemezsin ama ne bileyim fast foodçuda yersin, lahmacuncuda yersin. Tercih ve seçimlerine göre değişiyor bu işler.
Şöyle bir soru sorayım bir de size. Bundan bir 5 yıl önce haftalık pazar alışverişini ne kadara yapıyordunuz?
Ben bilemem.
Ben sana söyleyeyim, Covid'den önce eşim bana bir kere 400 lira vermişti. Ne yapacağım bu parayı pazarda dedim. Çok yani acayip yüksek gelmişti. Ben 200 liraya işimi görüyordum. 1000 liraya her şeyi alamıyorum canım. Yani ama bir hafta ya şimdi her şeyi alamıyorum ama mesela iki çeşit meyve alıyorum, bir hafta onu yiyorum ya.
1000 liraya da alınmıyor.
Sonraki hafta başka bir şey alıyorum. Eskiden o paraları hepsinden alıyorduk yani, onu demek istiyorum. Ben teşekkür ederim.
Cebinizde ne kadar para var diye soruyoruz.
Niye söyleyeyim ki ne kadar olduğunu?
Aslında şunu merak ediyoruz. Cebinize koyduğunuz parayla bir gününüzü rahat rahat alışveriş yaparken geçirebiliyor musunuz?
Ben şunu anladım. Mısır çarşısına girdim, nefes alacak yer yok. Markete giriyorsun, nefes alacak yer yok. Denize gidiyorsun, nefes alacak yer yok. Ondan sonra nasıl aç oluyor bu insanlar? Niye ucuzluk olmuyor? O yüzden. Çünkü herkes alıyor demek ki.
Şimdi restoranların doluluğuna, kafelerin doluluğuna göre ekonomiyi değerlendirmek, açlığı değerlendirmek doğru olur mu?
Evet. Bir Boğaz'da gidip yarım ekmek yedik 100 liraya. Adım atacak yer yok. Ne olacak peki? Ne olacak? Yani kimsede para yok diye bir şey yok. Biz küçük bir yerde oturuyoruz. İnanın düğünlerimize gelin, 10-15 tane bilezik var gelinlerin kolunda. Her yerde öyle ama tatlım.
Bunda para...
Ben her yeri gezdim Türkiye'nin. İnan herkes öyle. Araba bak bakalım Murat 124 kimsede araba var mı? 500 milyardan aşağı araba olan var mı? Bir bak bakalım.
Peki herkeste araba var mı?
Evet, karısında bile var valla.
Bizde yok. Sizde var mı?
Bende var.
Sizde var mı teyzem? Teyzede de yok. Sizde var mı abla araba?
Çok şükür.
Var maşallah.
Sor ben ne iş yapıyorum?
Ne iş yapıyorsunuz?
Hiçbir şey yapmıyorum. Yani kantinde çalışıyordum. İşte okullarda çalıştım. İnanın tutmak istiyorsanız tutar. Ama gençlerimiz çok lükslük istiyor. Gece kulüplerine gezmek istiyor. Marka şey giyiyor. Adidas'tan başka giymiyor. Bilmem ne yapmıyor. Ne olacak bu böyle?
Kantinde çalışıyorum dediniz. Ben o zaman hemen çektim onu.
He?
Kantinde bir tostun fiyatının 25 TL, 35 lira diyen de var.
25 lira.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir öğrenci tostunu alsa, ayranını alsa, bir de su alsa 50 lira.
Öğrencinin babası kaç para maaş alıyor biliyor musunuz?
Asgari ücret alıyordur mu?
Ya
Asgari ücret özelde okur mu? Asgari ücret özele gider mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Devlette de 25.
Biz bu çocukları kesinlikle okula aç göndermiyoruz. Cebine harçlığını da koyuyoruz. Ne oluyor? Çocuk o cebindeki harçlıkla yiyor. Ertesi günü geliyor. Baba para verir misin dediği zaman yine veriyoruz. Diyoruz ki hemen çocuğumuzun gözü kalmasın diye. O yüzden hiç kimse aç değil. Hiç kimsede Para yok değil. Şu Eminönü'ne bir bakar mısın? Git Eminönü'nü gez. Açlık varsa lokantalarda şeyde doluluk oranına bak, ondan sonra de ki açlık var.
Aç insan niye lokantaya gitsin?
Bir şey söyleyeyim. Evet.
Tok insan aç karnının halinden anlamaz.
Tok insan da gidiyor.
He git Allah aşkına.
Hayır. Niye? Bir dakika.
Yok, eve kapansınlar, hiç dışarıya çıkmasınlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Dışarı çıkmasınlar.
Çıkmasın. Bir şey söyleme. Çıkmakla alakası yok.
Telefonu bile çok görüyorlar.
Niye? Bir dakika ya, iPhone'un yok mu elinde? Bir iPhone kaç para?
O da olmasın Allah aşkına.
6 milyar.
Hele git Allah.
Benim param olsa ben iPhone alamam.
Herkes aç aç. Gençlere acıyorum.
Alamam yani. Nerede aç Allah aşkına?
Ben gençlere acıyorum.
Git evinde ye.
Sen ne diyorsun?
Her şey.
Gençlerin hayatı sönmüş.
Ya gençler, her şeyi yiyen gençler.
Üniversiteyi bitirmiş su satıyor. Üniversiteyi bitirmiş su satıyor. Su su.
Kusura bakma da nerede su satıyor ya?
Satmasın. Bir tane de çocuk üniversiteyi bitirmiş hamallık yapıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? O keyfine su satıyordur Allah aşkına.
Sen gece kulüplerine gittin mi hiç?
Bir şey söyleyeyim mi?
Gece kulüplerine gittin mi sen hiç?
Akşam bir şey
Az önce şey dediniz.
Bu gece
Restoranta gitmesin, deniz kenarına gitsin otursun. Bu vatandaş rahat rahat.
Hayır. Hayır hayır, parası olmazsa dedim gider deniz kenarında oturur.
yoksa diye.
ev sahibiyle kiracı her gün birbirini
Girmez dedim.
Bir şey söyleyeyim mi?
öldürüyorlar. Hanımefendi herkes kirada kirada. Ama sen toksun.
Ben de sana. Hayır, alakası yok.
Tabii sen toksun, acın halinden anlamıyorsun.
Bir dakika, kirayı veremiyor musun? O zaman seni kapıya atar.
Veriyorsun.
Geliyor ki veriyorsun.
Her gün biri birini öldürüyor. Millet açlıktan ölüyor. Bu gençlerin hayatı sönmüş. O diyor herkes toktur diyor. Gerizekalı. Gitti gitti gençler gitti. Gençler öldü. Geleceği mahvoldu gitti. Ben gençlere acıyorum. Allah'a çok şükür benimkiler evlenmiş. Bir tane gencim var ama evlendiremem ki onu. Ev lazım.
Hanımefendiler diyor ki restoranlar dolu, kafeler dolu, aç yok diyor.
Tabii ki dolu olacak. Yok. Eve kapatsınlar, dışarıya çıkmasınlar. Hakları var, gidecekler. Yok diyor. Kapatsınlar eve. Telefonu da almasına, telefonu da çok görüyorlar.
Kahvede içmeyin.
Kahveyi de içmesinler.
Cebinizde ne kadar paranız var? Paranız bir gün gezmenize yetiyor mu diye soruyorum.
Yardım edeceksiniz yetmezse.
Yok hayır, soruyoruz vatandaşa. Tepkisini ölçüyoruz.
Yani
Evdeki hesap çarşıya uyuyor mu? Bu sorudan niye rahatsız oluyor herkes?
herkesin tabii yaşam şekline göre, herkesin yaşam şekline göre bütçesi ona göre. O yüzden hani ben de çok az olsa da bir şekilde değerlendirmeyi, çocuklarımı gezdirmeyi, onlara hani çok lüks de olmasa bile orta halli gezdirmeyi, bir vapura binmek, bir simit almak, hani bunları yaşatmak istiyoruz. Tabii ki yaşayamıyoruz. Evet kiracıyız. Evet sıkıntımız var. Ama oturup da bunu düşünerek kahrolacağımıza çocuklarımız için endişeli miyiz? Evet çok endişeliyiz.
Bir gün ne kadar harcıyorsunuz? İki çocuk da sizin mi bu arada?
Şu anda harcadığım sadece bir simit, bir kestane istediler diye. 40 yılın başına çıktığımız için. Yani bunları zaten her gün yapamayız okul şeyleri. Bugün tatil olduğu için gittik. Şu an harcadığım 150 lira.
Okul varken çocukların okul masrafı, yemesi, içmesi ne kadar tutuyor merak ediyorum.
Okul masrafı 75 lira bir beslenme için.
Kişi başı.
Yok iki çocuktan bahsediyorum. Beslenmeye koyabileceğimiz, yani evde de yapsan aynı masraf. Bir meyve suyu alıyorsun, bir poğaça. Yani bunlar bile 50-60 lira tutuyor. Mümkün olduğunca ekmek arası yapıyorsun hani bir şey, yani beslenme sıkıntısı yaşıyoruz. Devletten de bunu en azından çocuklara öğlen yemeği olarak çıkarmalarını isterim. Bir süt olsun, bir kuru yemiş olsun ya çocukların zihni açılsın. Ya bir fındık, bir üzüm veremiyorlar mı? Bunu vermelerini beklerim. Bizim zamanımızda en azından vardı bir üzüm.
Bizim zamanımızda süt veriyorlardı, hatırlıyorum.
Süt veriyorlardı, üzüm veriyorlardı. Ya zihni açan şeyler bunlar.
Aynı hükümet.
Yani demiyoruz ki yemek getirin bir şey olsun. Yani bir şeyler verilsin istiyorum. Yazık bu çocuklara ya. Çoğu koyamıyorlar beslenmeye. Yani aç bu çocuklar ders dinliyor.
Rica ederim.
Cebinizde ne kadar paranız var? Paranız bir gün gezmenize yetiyor mu?
Yok, yetmiyor maalesef, hayır.
Evdeki hesap hiç mi çarşıya uymuyor?
Hayır.
Bugün ne kadar harcadınız?
Her şey. Vallahi ne kadar harcadım? 4500 harcadım. Çocuk geliyor yolda malum. Onun için eşyalar falan alıyoruz. Ama hiç biliyorsunuz geçimler çok zor. O kadar. Sağ olun.
Cebinizde ne kadar para var? Bugün ne kadar harcadınız?
Şu anda benim harcadığım para bugün 1000 lira.
1000 lira. Ne yaptık 1000 liraya?
Yemek bilen ne vır zıvır işte aldım.
Tek kişi yemek yediniz, ıvır zıvır.
Ha.
Fiyatlardan memnun musunuz peki?
Niye memnun olmayayım abla?
Her gün 1000 lira harcasanız sizin gelirinizin 30 bin lira olması lazım.
Ben zaten aldığı para belli. Giderim daha fazla.
İşte bu işte bir terslik var. Gider daha fazlaysa geçinemiyorsunuz.
Ben geçiniyorum Allah'a şükür.
Gelir az, gider fazlaysa geçinemezsin abi.
Ben geçiniyorum.
Matematik hesabı.
Ben geçiniyorum.
Nasıl geçiniyoruz peki? Ne kadar maaş alıyoruz ki ne kadar giderimiz var?
Benim herkes zaten bir sabah kahvaltım her gün 100 lira. Hesabını yap. Ayda 3000 lira yapar. Günde 3 paket sigara içiyorum. 150 liradan 4,5 lira.
Ama siz biraz zenginsiniz.
Ne?
Pekala, teşekkür ederim.
Güzel.
Şimdi geçim abim öyle diyor da asgari ücret ne kadar ki bu kadar masraf yapabiliyoruz. Bak şimdi ben para transfer ediyorum. Hesabımı görebilirsin. Bak nasıl yaptım.
Eksi 3500.
Evet. Şu an ben eksiye koydum hesabımı. Artı hesaptan kullandım. Yani şu an kim diyorsa ben geçim yapıyorum bence zor. Hele şu an yani özellikle büyük şehirlerde kiracı olanlar tamamen zor. Yani nasıl geçim yapabiliriz? 11.500 değil de 15 alsa da yetmiyor. Yani şu an en az asgari ücret 25.000 lira olması lazım. Yani beyefendi dedi ben sigara tüketmiyorum.
Şimdi
Günlük yani dışarıda da pek şeyim yok. Ben biraz rahatsızım diye bugün birkaç gün çalışmıyorum. Yani günlük insanın evet ortalama bir 300-400 lira parası gidiyor. Bunun ya abi ama günlük 1000 lira gidiyorsa nasıl geçim yapıyor?
Abi de günlük 1000 lira gidiyor. İşte ben de onu sordum.
bir saniye bir şey sorayım. Sana ben bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben kumar oynuyorum. Benim işim kumar.
Abi o ayrı bir konu.
Ha.
O işi ayrı bir konu.
Ben kumar oynuyorum. Ben kumar oynamayı severim. Her gün 3 paket parlament içiyorum.
Abi o ayrı bir konu.
Ha.
Şimdi biz genel olarak konuşuyoruz. Biz senin için konuşmuyoruz.
Tamam.
Hanımefendi genel olarak konuşuyor. Yani biz şu anki ekonomiden bahsediyoruz. Doğru mu hanımefendi? Onun için yani bence şu an geçim tamamen zordur. Yani bilmiyorum nasıl olacak sonumuz.
En son böyle ailecek dışarı çıkıp yemek yediğiniz zaman ne zamandı hatırlıyor musunuz?
Ya benimki ara ara oluyor desem ama yani ben zaten bir aydır rahatsızım biraz düştüm omuzumda sıkıntı var ama tabii ara ara çıktığım oluyor.
Belli bir kesimde şöyle diyor, nasıl değerlendiriyorsunuz? Restoranlar dolu, kafeler dolu, ekonomik sıkıntı varsa niye bu kadar her yer dolu diye soruyorlar. Siz ne dersiniz?
Peki nereye gitsin insanlar? Şimdi burada bir sürü insanlar var. Bunların mutlaka bir işleri var. Mesela benim işim var diye ben Eminönü'ne geldim. Yoksa keyfi olarak gelmedim. Yani hani bu kadar insanlar diyor ki yok alışveriş merkezinde insanlar var. Orada var, burada. Peki bu insanlar hep pandemi gibi insanlar içeride mi kalsın? İnsanlar bence çoğusu mecburi çıkıyor.
Siz evli misiniz, bekar mısınız? Onu söyle.
Ben evliyim.
Ha, ben bekarım. Senin kiran vardır, benim kiram yok. Anladın mı? Şimdi sen bak şimdi.
Konu bak hanımefendi sorduğu soru sizin için sadece sizinle benim için değil.
Yok.
Biz genel olarak konuşuyorsun.
Ama tamam ben de gene bir şey koyuyorum. Senin kiran vardır, benim kiram yok.
Benim kiram yok.
Ha, benim de yok.
Benim kiram yok.
Ben çoluk çocuk sahibi değilim, ben bekar adamım. Nerede sabah akşam orada yaparım. Ama sen yapamazsın.
O sizin hayatınızda beyefendi bak.
Benim yaşamam daha farklıdır, senin yaşaman daha farklıdır.
Yani beyefendi şunu demek istiyor. Sizin hayatınız güllük gülistanlık olabilir. Günü gününe yaşayabilirsiniz ama bu sizin hayatınız. Genel anlamda, ekonomik anlamda sizin ekonominizin güzel olması, ülke ekonomisinin güzel olduğu anlamına gelmiyor.
Kesinlikle evet.
Ha, sıkıntı yok. Ben istiyorum ki ekmek 10 lira olsun, 20 lira olsun, 30 lira olsun.
Ekmek 30 lira Olursa bu vatandaş nasıl alacak?
Ha, ben onu söylüyorum. Sigara 50 lira olacağına 100 lira yapsınlar. Sevinirim. Sen memnunsa ben de memnunum kardeşim.
Sigaraya ihtiyaç olmayabilir. Ekmeği yemeyecek mi insanlar?
Abi şimdi abi beyefendinin hayatı farklıdır ama yani abi genel konuşacağız.
İnsanlar geçinemiyor ki. Abi genel konuşacaksın. Genel olarak pahalılık çok. Bir kuru fasulye yedim 100 lira. Emekli maaşı 7500 lira. Evimiz kira olsa ne yapacağız? Bir de Anadolu'da çalışıyorum.
Ama bir de işin var.
Yani gerçekten durum iyi değil. Saygılar sunuyorum.
Belli bir kesimde diyor ki işte ekonomik sıkıntı yok abi. Kuru fasulye 100 lira yedin ya. Diyor ki daha uygun yerde var, git uygun yerde ye.
Nerede var ya?
Öyle diyorlar.
Günü 24 saat mağaza, lokanta mı arayacağız? Hiçbir yerde yok. Pahalılık çok. Yani yaşam zor. Hiçbir zaman da böyle olmamıştı. İnşallah düzeltirler.
Peki düzelir mi sizce?
İnşallah. Umudu kaybetmemek lazım. İsterlerse düzeltirler.
Hedef 2023 koymuştuk.
İyi günler.
2023'te düzelir diye ama düzelmedi.
2053 diyorlar.
53'ü artık. <laughs>
Cebinizde ne kadar var? Ne kadar harcadınız? Günü gününe yetişti mi para? Evdeki hesap çarşıya uydu mu yani?
Uymadıysa da idare edeceksin. İlla ki şart değil ki. Var diye her şeyi harcayamazsın. Taşına toprağına kimler ekti nefreti? Çanakkale'de gururlu dağlarına dedelerimiz yazmıştı bu hasreti. Nasıl da harap ettik Taksim'de, Diyarbakır'da, Cizre'de, Kızılay'da, Beşiktaş'ta bolluğu bereketi, cehenneme çevirdik güzelim cenneti. Kapattık kapılara sevgilere daveti, yükledik yüreklere acıları hasreti. Çocuklar öksüz yetim, bitirelim bu nefreti. Ah benim memleketim, acılar memleketi. Ben gönlümü verir miydim seni böyle zor bilseydim FETÖ? Heder ettin gençliğimizi, keşke seni sevmeseydik FETÖ. Bela oldun hep başımıza, dert yağdırdın hayatımıza, zehir oldun yaşantımıza, keşke seni sevmeseydik FETÖ. Biz seni tac ettik başa, sen de vurdun bizi taştan taşa, zefil ettin Türkiye'de kurda kuşa, keşke seni sevmeseydik FETÖ. Bela oldun hep başımıza, dert yağdırdın hayatımıza, zehir oldun yaşantımıza, keşke seni sevmeseydik FETÖ. Asıllık adamlarız. Bak biz şapka var diye zannetmeyin ki kafası çalışmıyor, çalışıyor, her şeyi biliyor. Ama şimdiki nesile sorsan ben yok ya vermem ona oyu. Verme hadi işte. Vermezsen işte başına bu haller gelir. Tükürdüğün tükmüğü yalamayacaksın. Puh dedi, akşam tükürdü, sabahına gitti yaladı merahladım.
Amcam, siyaset değil konumuz. Ağzına yüreğine sağlık. FETÖ ile ilgili isyanından bahsettin değil mi? Az önce şiirinden. Yüreğine sağlık senin şiirin. Teşekkür ediyoruz. Bizim bugünkü sorumuz ekonomi. Diyoruz ki memnun musunuz hayatınızdan? Cepteki para rahat rahat yetiyor mu size?
Ben emekliyim ama kalkıp da filanca şunu almış diye ben de gidip almam bunu. Bak ayağımdaki ayakkabı 6 senelik ayakkabı. Sen gidiyorsun yeni çıkan ayakkabıya veriyorsan 2000 lira para alırsan bu memlekette geçim olmaz. Her şeyi idaresine geçeceksin. Onun için
Hep biz mi idare edeceğiz? Halk mı idare edecek hep?
yetmesen çekersin acısını. Çocukların da var. Ellerinden geldiği kadar idare edeceksin.
Yönetenlerin yapacağı bir şey yok mu?
Yunanistan öyle, Ukrayna öyle, Azerbaycan öyle, İran, Irak öyle, Suriye öyle. Ha şimdi başımıza bela çıktı bir de.
Avrupa ülkeleri nasıl?
Hayatından memnun musun?
Ben memnunum Allah'a şükür.
Tamam, memnunsan daha diyecek bir şey yok.
Tamam abi.
Ha. Ben seninle daha bir şey konuşmam. Sen hayatından memnunsan ben sana daha bir şey konuşmam.
Ne yapacağım?
Yani bu hayatın gerçeklerini anlatmayıp da, şu halkın ne çektiğini konuşmayıp da, şu enflasyonu konuşmayıp da halimden memnunum diyorsan ben seninle muhatap bile olmam.
Ben burada hayatımda kim memnun diyorsa ben onunla muhatap olmam.
Şimdi bak abinin tişörtü mavi. Markayı da biliyorsun. Bu adamın marka tişört giymesi neden bize artık çok zor güç geliyor?
Belli bir yaştan sonra herkes idare edecek. Hayır, belli bir yaştan sonra.
Kaç lira alıyorsun?
9300.
Evin senin kendi mi?
Aldım, çalıştım aldım. Bir dairem var.
Ya sen çalışmadan zaten bir bok alamazsın. Alacaksın tabii ki, çalışıp alacaksın. Ben de emekliyim. Ben 27 senelik emekliyim. Anamızı ağlattı anamızı.
Bir kucak sakalın var, ağzından çıkan kelimeye kendine sahip olamıyorsun.
Ben sakala bakma, sakal yani haksızlığa gelemem böyle yok.
Sakin ol tamam.
Sen dobra dobra konuş.
Bu da bizim vatandaş, sakin ol.
Ha.
Farklı bir görüşten olabilir.
Emeklerin anasını ağlattı Tayyip.
Ekonomiyi
Bitti. Açlığa mahkum etti. Siz diyor sürünün. Bok yiyin. Ne yiyorsanız yiyin. Ben 25 sene Tayyip'in götünde gezdim. O ayaklarım kırılaydı da gezmeyeydim.
Tayyip'e kurban ol ya. Neler geldi geçti.
Allah mıdır o, ben ona kurban olacağım. O kim, ona kurban olacağım ben? Ben Allah'tan başka kimseye kurban olmam. Şu sakalı boşuna ağartmışsın. Ağartmışsın. Ağzını burnunu kırarım seni.
Amca büyüklük sende kalsın. Tamam. Büyüklük sende kalsın. Cebinizde ne kadar paranız var? Paranızla rahat rahat bir gününüzü geçirebiliyor musunuz?
Geçiniyorum Allah'a şükür, hamdolsun.
Bir günü nasıl geçiriyorsunuz? Ne kadar harcıyorsunuz?
Bir gün hanım camide çıkacak, şimdi beraber dolaşacağız buralarda.
Yemek yiyecek miyiz? Çay içecek miyiz?
Yemek yiyeceğim ama restoranda değil. Küçük pazarda, lokantada. Normal bir En fazla 250-300 tutar.
Ne kadar tutar ortalama sizce? İki kişi 500.
Yok, iki kişi 400 tutar.
Fiyatlardan memnun musunuz? Az önce
Fiyatlardan mı? Ya restorana gidersen, Kadıköy'de yersen, Bebek'te yersen fiyat değişiyor. Böyle böyle yerlerde normal fiyatlar. Cebine göre hareket edersin. Paramız da var Allah'a şükür. Emekliyiz.
Emekli de para bol diyorlar.
Emekli.
Gençlere sorayım. Gençler cebinizde ne kadar paranız var?
Masa parayı çıkar. Gel
Çıkarayım abla. Şeker var ya cebimizde.
Parası var işte bak.
Ne? 3.25.
Abi çok ya bu.
Sende ne kadar var?
Yok abla bende.
Bir gün ne kadar harcıyorsun?
50 lira 100 lira. Yetmiyor ki abla.
Ne yapıyorsun 50 lirayla 100 lira?
Marmara'ya zaten 50 lira abla. Abi bir tane kafeye gidiyorum. Geziyorum. Yemek alıyorum.
Okula gidiyor muyuz?
Gidiyorum abla.
Okulda ne kadar tutuyor bir günlük öğününüz masrafı?
150 lira 200 lira tutuyor abla.
Abartma be.
Harbi abla bir tane köfte ekmek 50 lira 60 lira. Evet.
Devlet okulu.
Devlet okulu abla.
Az önce bir tane abla 25 lira dedi de bir tost.
Yalan atıyorlar abla ya.
Fotoğraf olsa gösteririm de yok.